Arkadaşlar bir tane tavuğum kayıptı. Tavuğu aradım. Buldum. Evet. Şimdi bakın tavuğum buradaymış. Ve altı yumurta dolu. Haberim yokken burada yumurta yapıyormuş. Ve burada artık civciv çıkarmaya oturmuş. Artık ben onu ellemeyeceğim. Hatta birkaç tane yumurta az önce kümesten aldım. Onları da getirip altına koyacağım. Şöyle üç tane civcivlerim de burada. Bunları şimdi götürüp onun altına bırakacağım. Evet. Artık onu hiç rahatsız etmeyeceğim burada. Bu şekilde. Ama başka yumurta da kabul etmiyor. Maşallah. Öbür yumurtaları hiç karıştırmayacağım. Bir sürü yumurta varmış altında. Evet. Oy benim güzel tavuğum. Evet arkadaşlar. Çok güzel kendine ağaç bulmuş. Çok güzel yer bulmuş. Hiç rahatsız etmeyeceğim. Yarın ona bir suluk, bir yemlik ayarlayacağım. Evet.